Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bu videoda sizlerle güçlü olmanın 3 kuralını konuşacağız. Yalnız öyle güçlü olmak, tiranlık, birine eziyet etme, birilerine zulüm olma değil. Güçlü olmak, saygı, sevgi görmek, ekstra kendine yetebilmek. Gelin bakalım bu 3 maddeyi neymiş kafamıza sokalım. Güçlü olmanın bir nolu kuralı. Bunu mutlaka uygulamanız gerekiyor. Boşu boşuna zaman kaybetmek, boşu boşuna savaşmak, boşu boşuna insanlarla savaşırsınız. Böyle sizi hiç anlamayacak, hiç dinlemeyecek, sizi hiç sevmeyecek, size hiç değer vermeyecek insanlara devamlı cephane kaybedersiniz. Devamlı onlara bir şeyler anlatmaya çalışırsınız. Ama bunlar sizi hiç anlamayacaktır, hiç dinlemeyecektir. Onun yerine kendinizi güçlü kılacak şeylere zaman ayıracağınıza, vakit ayıracağınıza bu tür şeylerle uğraşırsınız, iddialaşırsınız. Çok özür dilerim ama at yarıştırırsınız bunlarla ve az önce de söylediğim gibi gerekli gücü elde etmek için yapmanız gereken faaliyetlere ayıracağınız zamanı ona ayırırsınız ve güçsüz olursunuz. O yüzden bir nolu kuralımız kesinlikle boşu boşuna sizi anlamayacak inatçı insanlara inat edip de kalkıp bunlarla iddialaşmayın, bunlara bir şey anlatmaya çalışmayın. Boşu boşuna savaşmayın. 2. Ketum olun. Ketum olun, kendinizin sırdaşı olun. Sırrınızı saklayın, kimseye anlatmayın, kimseye güvenmeyin, güvenmeyin, güvenmeyin. Çünkü insanlar yalan söyleyebilirler. Kimseye güvenemezsiniz. Bir planınızı anlatırsınız, bir hayalinizi, hedefinizi anlatırsınız, küçümseyebilir ya da çok abartabilir ya da anlamayabilir. Ama emin olun, siz o hayalinizi, hedefinizi, planınızı anlattığınız zaman, o sırrınızı ona söylediğiniz zaman anlatmadan önceki havasıyla, haliyle, o etkisiyle aynı kalmayacak. O yüzden kimseye sırrınızı vermeyin. Kimseyle sırrınızı paylaşmayın. 3. Zayıf noktalarını bil. Zayıf noktalarını bilmek ne? Yani zayıf noktaların ne olabilir? Yani şunu bilmelisin. Zayıf noktalarından en büyük yarayı alıyorsun. En büyük delik oradan açılıyor. O zaman senin zayıf noktalarını bilip ya düzeltip ya da düzeltemiyorsan bile bilmen gerekir. Zayıf noktan ne? Diyelim birisi seni çok mutlu ettiği zaman, bir şey ısmarladığı zaman, bir para verdiği zaman ya da seni sevdiği zaman 100 bin lira, 1000 lira, 10 bin lira, 1000 lira, 100 lira verdiği zaman sana senin bütün kararların değişiyor mu? Bütün fikirlerin değişiyor mu? Biraz seni birileri sevdiği zaman onun, çok özür dilerim, kulu köpeği mi oluyorsun? Böyle mi oluyorsun? Bu zayıf noktanı bil, bu zayıflıklarını bil. Ney senin zayıf yanın? Bil, en azından tedavi bile edemesen bil, bak bil ve ona göre en azından yarın öbür gün birisi gelip bir şey dediğinde ben bunu kıramıyorum demezsin. Zayıf noktalarını bil.
Sizden ricam bu 3 maddeden kaçı sizde var? Yorum bölümüne mutlaka lütfen bunları yazın. Bir de sizden bir başka ricam daha var. Elinizden geldiği kadar dik durun, güçlü durun. Ne kadar bu zamanda zor olsa da elinizden geldiği kadar bunu yapın. Dik durmaya çalışın. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.